Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an Viyana'dayız. Size sürprizim var. Sarı Seat'ı da başlayacağız yapmaya. Ona birkaç bir şey alalım dedik. Sürprizim var demiştim size videoda. Aha sürprizim bu. Size sürprizi göstereyim şimdi kameraya çevirip de. Evet. Seat'ımıza güzel jantlar aldık. Jantlarımız Drifts jantı. Lastikleri biraz ölmüş ama olsun, yeni lastik alacağız zaten. Bunları hem Citroen'e denk geliyor hem Seat'a denk geliyor. 4x100 bir de 4x108 bunun göbekleri. Bu jantları firmaya vardık mı, indirdik mi bir güzel çekerim ben. Yıkarım bunları, bir görün. Tertemiz şeklini görün. Ondan sonra ilk önce bir Citroen üstüne takalım, deneyelim nasıl duruyor. Ondan sonra Seat'a takarız. Sonra zaten boyamaya hazırlarız jantları. Şimdilik iyi seyirler. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Açalım arabamızı. Evet. Evet, şimdi tamirhaneye gidelim. Jantlarımızı sarıya bir takalım. Ondan sonra size oradan da görüntüler göstereyim. Şimdi çıkalım yolumuza. Evet arkadaşlar, tamirhaneye geldik. Bizim sarı civcivi soktuk içeri. Ama maşallah hemen çalıştı. Şimdi bu arabanın basıklığını değiştirmeyeceğiz. Basıklığı kalacak aynı bu şekil. Sadece jantlarını takacağız. Ondan sonra şu jantları taktıktan sonra güzel böyle birkaç görüntü çekerim ben. Araba da kirliymiş ya. Olsun bakalım, araba da kirli. Fark etmez sanki. Ondan sonra bunun motor kapak contasını yaktı bu araba. Sağlık olsun. Onu yapacağız. Triger kayışı olsun, hepsini yenileyeceğiz. Bir dahaki projemiz bu. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Bir sonraki projemiz bu. Ama yavaş yavaş ben şöyle bir başlatayım bunu hafiften. Ondan sonra devam edelim. Aldığımız jantları indireyim. Jantlar 17 inç. Genellikle Japon arabalarında oluyor bunlar da, benim de çok hoşuma gidiyor bu tarz. O yüzden aldım bunları.
Evet, şimdi ben jantları takayım. Ondan sonra size görüntüleri göstereyim. Şimdi jantları indirelim. Arkadaşlar sarı civciv burada. Çalışık bir durumda. Şimdi bunu kaldıralım, teker jantlarını değiştirelim. Ondan sonra bir de bakalım nasıl duracak. Evet arkadaşlar, jantlarımız arabada. Jantları gösterelim. Şimdi ben bir eldivenleri giyeyim, hemen geliyorum. Gelsene. Böyle kamera mı? Arkadaşlar kamerayı yengenize verdim. <laughs> Şimdi arabamızı istop edelim. Yeterince çalıştı o. Ondan sonra bu jantlarımızı indirelim. Bir jantları göstereyim ben size. Ondan sonra yavaş yavaş jantlarımızı takalım. Sonra bir Carporn yapayım kısadan şöyle. Ondan sonra biz kaçar. Gel. Evet, jantlarımız böyle. Şurayı sonra hazırlarız. Şimdi arabamızı bir istop edelim. Ondan sonra kaldıralım. Şimdi üstündeki jantlara bakalım. Evet, üstündeki jantlar 195'e 50 15. Onlar 17 inç ama üstündeki lastik ebatına bakalım bir. 205'e 40 17 üstündeki lastikler. Aynı bu jantlar herhalde bunun ruhsatında kayıtlı. Tam emin değilim ama inşallah kayıtlıdır. 17 kayıtlı çünkü de bu lastik ebatı kayıtlı mı diye mi onu bilmiyorum. Boş ver, takalım, göreceğiz. Size bir turbo sesi dinleteyim istiyorsanız. Gel gel, beni çek. Bir de ses alınsın. Sese hazır mısınız? Duyulmuyor, motor soğuk. Ben bu turbonun sesini dinleteceğim size. Arkadaşlar arabayı kaldırdık. Şimdi arabamızı boyumuza göre indirelim. Ondan sonra bir arka tekerleri sökelim. Çünkü arka tekerler, hani ön tekerler biraz dışarıda, hani çamurlukla bir neredeyse. Ama arka tekerler çok içeride. Kamerayı ben alayım. Şimdi göstereyim size. Hani şöyle gördüğünüz gibi arka tekerler çok içeride ama Önler çamurlukla bir gördüğünüz gibi. Hani şimdi şu arka tekerleri bir sökelim, deneyelim. İnşallah biraz dışarıda durur da hani olmadı zaten spacer takacağız. Spacer'ı taktık mı zaten dışarı gelir jant. Şimdi ben kamerayı tekrar sana teslim edeyim. Sen beni çek. Evet, şu araba. Türkçesi ne bunun bilmiyorum arkadaşlar. Ben bız bız diyorum. <laughs> 17'lik anahtarımızı alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle coilover'umuz var. Coilover'umuz orijinal Bilstein. Nürburgring'de test edilmiş bu coilover'larımız. Gerçekten hani bayağı pahalı ve gerçekten hem spor hem konforlu. Hani tavsiye ederim. KW'dan sonra bunlar geliyor. Belki de eşittir, hani onları bilemiyorum. Kamerayı vereyim sana. Belki de eşittir, hani onu bilemiyorum. Ama ben gerçekten memnunum hani performans olarak, şey olarak daha bu kadar hani indirebiliyoruz arabayı. Onu da yapacağız ama şimdi değil. Arabayı basmayalım daha. Şimdi bir jantları takalım, deneyelim. Arkadaşlar kapaklı mı güzel? Jant kapaksız mı güzel, kapaklı mı güzel? Bence kapaksız daha güzel durdu. Evet. Bir de şey almamız gerek bu jantlara. Hani burada bir tane takılı. Burada bir tane takılı şu plastikten. Bu tam denk gelmedi. Küçük geldi. Ondan almamız gerek. Ama jantları gene de bir takalım, deneyelim.
Tada! Arkadaşlar jantımızı taktık. Sol arkaya. Şöyle bir göstereyim. Şu kamera kirli mi ya? Şunu bir sileyim ben. Aynen, kamera kirliymiş, tamam. Jantımızı taktık. Jantımız harbiden çok güzel yakıştı şimdi. Durduğu gibi. Şuna bak, bir de şuna bak. Ama bunun rengine değil de biraz daha koyusuna boyayacağım. Şimdi bakalım, bu lastik biraz şey lazım ya, spacer lazım. 2 santimlik spacer lazım. İstiyor. Şimdi öbür tarafı da takalım. Ondan sonra önleri takalım. Sonra ben size güzel bir Carporn çekeyim. Arkadaşlar jantlarımızı taktık. Aracımız şöyle arkada göz görünüyor. Bulanık, bulanık, bulanık. Ama ben şöyle bakınca harbiden yakıştı. Hani harbiden güzel durdu araba. <laughs> Şimdi arabamız kirli, temiz değil. Jantlarımız da kirli hani. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi sizi Carporn'la baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.